Çadırın içerisindeyim şu anda. Gerçekten harika bir çadır. Gerek konforuyla gerek büyüklüğüyle gerçekten müthiş bir çadır. Evet, bir depremzedemiz geliyor bu arada. Merhabalar, böyle ne güzel sıcacık yemeğimiz önümüzde. Harika ya, bence keyfimiz yerinde diyebiliriz bence.
Diyemeyiz hanımefendi ya, biz deprem yaşadık. Hayatımızı, sevdiklerimizi, şehrimizi kaybettik ya.
Buna rağmen yine de pozitif oluyoruz değil mi? Böyle ne güzel sıcacık yemeğimiz önümüzde. Açık havadayız.
Eksi altı derece kardeşim, şuradan şuraya gelesiye kadar suyum dondu dondu.
E, soğuk suyun tadı başka oluyor tabii ki. Böyle ne güzel açık havada müziğimiz de var. Bence kendimizi çok şanslı hissetmeliyiz.
Evet, şu anda kendimi birazcık şanslı hissettim.
Evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi depremzedeler sıcacık yemekleri ve iki artı bir çadırlarıyla gerçekten çok rahatlar. Adeta depremi yaşamamış gibiler. Burada gerçekten her şey harika, her şeyden fazlaca var. İnanın burada her şey mükemmel gidiyor. Evet böyle. Çocukları eğlendirmek için palyaço. Ne oluyor?
Teşekkürler Cahit Savaş. Bu dönemde en çok sana ihtiyacımız var Cahit Savaş. Umarım tutuklanmazsın.
Müzikte başka hiçbir şey yok.
Arkadaşlar, hijyenik ve poşetleri buraya alıyoruz.
Sadece Cahil'le sohbeti kestim.
Tamam. Ay pardon pardon, yardımlıkları getirdim de yardımım var.
Tabii hanımefendi, alayım ben onları.
Tabii hep bakın, hepsi çok güzeller.
Tabii şöyle zaten. E, biz bunlara ihtiyaca göre dediğimiz için önce açıp bakmam gerekiyor.
Tabii tabii bakın zaten hepsi çok güzeller.
Şöyle bir açalım. Hanımefendi şöyle bakayım. Hanımefendi ne yapıyorsunuz?
Twitter'da paylaşım yapıyoruz, daha çok yardım sağlıyoruz.
Ne güzel.
Tabii ki.
Hanımefendi biblo getirmişsiniz.
Evde işime yaramıyordu, getirdim yani. Evet.
Hanımefendi elbise getirmişsiniz.
İnsanların sonuç olarak eğlenmeye ve süslenmeye de ihtiyaçları var.
Depremzede. Masa örtüsü getirmişsiniz. Tabii ki. Hanımefendi takma kirpik.
Aynı şekilde süslenmek için.
Hasır şapka kış ayında çok önemli tabii hanımefendi. Tabii. Hanımefendi topuklu ayakkabı getirmişsiniz. Sizce bunların acil ihtiyaca benzeyen bir yanı var mı?
Ay işime yaramıyordu getirdim yani. Sonuç olarak bunlara da ihtiyaç var. Yalnız böyle bir günde de acımasızca ve duygusuzca bir şekilde müzik çalmanız da ne kadar doğru bilemedim yani.
Biz çalmıyoruz hanımefendi. O çalıyor.
Ay kim çalıyorsa çalıyor ya. Ay bir dakika bir dakika. Ay bu çok güzelmiş. Yumuş yumuş. Ay isterseniz oradaki hasır şapkayla değiş tokuş edebiliriz bunu. Yani eee, ben bunu bazı gecelerde böyle üşüyorum, üzerime falan örterim büyük ihtimalle. Hani böyle film gecelerinde falan. Aldım ben bunu.
Of of. Ne büyük deprem abi ya. Asrın felaketi resmen.
Deprem mi? La aptal aptal konuşma bilim adamları gibi.
İşin aslı ne abi?
Arp.
Abi miden falan rahatsız mı? Hani bir soda falan bir şey getireyim istersen.
Ne sodası oğlum? Deprem teknolojisinin adı ARP.
Kim yapıyor? Nasıl yapıyor abi?
Tabii ki Amerika. Birazcık İsrail kat, azıcık da İngiltere kattın mı al sana yapanlar.
Abi sen çorba tarifi verir gibi düşman tarifi verdin ya. Hani saçmalama istiyorsan.
Allah Allah. Saf fikri, saf fikri. Düşün biraz, hafızanı zorla. O Amerikan gemisinin orada ne işi vardı oğlum yani? O bölgede ne işi vardı? Gazeteleri çıkmadı mı? Yani ne alaka yani, değil mi? Ne alaka?
Nasıl yapıyorlar bu depremi abi?
Sinyalizasyon.
Hmm.
Bak şimdi, bunların gemilerinin kazan dairesinde bir makine var. O makineden frekans bir gönderiyor diye ondan sonra deprem oluveriyor.
Hı.
Selami abi. Şu müziği bir kısar mısın? Bilimsel bir şey konuşuyoruz şurada. Vallahi ayıp ediyorsun ha. Abi peki bu depremin nasıl?
Cahil misin oğlum? Diyorum ya sana, deprem tamamen teknolojinin ürünü. Allah Allah, doğal falan değil. Tövbe tövbe.
Selami abi birisi geldi ama poşet satıyor galiba hani.
Hayır hayır, sen kimsin?
Of kızım neredesin ya? Bak kaç saattir iş yapıyorum ya. Bir biraz yardım et bana. Kalk hadi.
Ay anne bir sakin ol ya. Ben internetten yardım alıyorum.
Nasıl yapıyorsun onu?
Ya bak onu şimdi şöyle yapıyorum ben. Giriyorum Tarkan'ın sayfasına. Yazıyorum. Tarkan! Neredesin? Gönderiyorum. Ondan sonra giriyorum Murat Boz'un sayfasına. Yazıyorum. Murat Boz! Neredesin? Gönderiyorum. Alo.
O müzik değil kızım.
Ne o zaman?
Birazdan görürsün. Neyse şu hallerini görmeyeyim ben ya.
Neyse devam edelim. Can Bonomo! Neredesin?
Ee, efendim deprem oldu. Ee, büyük bir izdiham yaşanıyor. Ne söylemek istersiniz?
Ya evet, büyük bir felaket yaşadık. Hepimiz bunun farkındayız. Ama işe biraz daha pozitif tarafından bakmak lazım arkadaşlar. Bugün bölgeye hayırseverler tarafından bir milyon adet kot pantolon bağışlandı ya. Yani bu önemli bir şey ülkemiz için. Üretimimizin devam ettiğinin bir göstergesi bu. Üstelik bu kotların hepsi taşlanmış ve mavi. Yani üretimimiz devam ediyor.
Efendim sizce konumuz bu deprem esnasında üretim politikamız mı?
Ya tabii ki değil. Tabii ki değil ama üretiyoruz. Durduramıyoruz arkadaşlar. Hayvan gibi üretiyoruz. Deliler gibi üretim var ya. Bak bugün de birisi bir milyon tane küvet üretmiş ya. Biraz da bunlardan konuşalım arkadaşlar. Görüyorsun değil mi? Biri de müzik üretmiş. Üretken bir ülkeyiz oğlum.
Efendim o müzik üretilmedi de yani siz dikkat mi etseniz acaba üretimden bahsetmeyerek?
Ya hadi ben bahsetmedim tamam bak. Kapattım konuyu tamam. Ama üretim yine de devam ediyor arkadaşım. Ben bahsetmesem ne olacak ya?
Efendim ülkemiz deprem de üretiyor.
Ne güzel söyledin işte ya. Hay yaşa. Deprem bile üretiyoruz oğlum, görüyorsun, üretken bir ülkeyiz.
Efendim bölgede battaniye yok deniyor.
Ya onu derler. O önemli çünkü önemli bir şey bu üretim yanında ya. Oğlum kim aldı lan bunu buraya?
Yardım edin! Arkadaşlar yine bitiremedim röportajı ya.
Oy. Selamun aleyküm.
Efendim mağdur musunuz?
Efendim ben çok mağdurum. Şimdi mağduriyetimi size şöyle izah edeyim. Ben bir fırın olsam, yüz ekmek yapsam, bu yüz ekmekten de dördünü yaksam, beni hapse atar mısınız?
Atmayız herhalde.
İşte buna çok benzer bir durumun içerisindeyim.
Ne iş yapıyorsunuz efendim?
Müteahhitim efendim.
Dört bina yıkıldı yani.
Ama ama efendim doksan altı tanesi de ayakta. Harika değil mi? Bence harika.
Nesi, har nesi harika efendim, onlar bina, içinde cam var. Hiç ekmekle bina aynı şey olur mu?
Efendim şimdi öyle ama bir tane binamız da zaten ikinci depremde bir daha ayağa kalktı. O yüzden ben eksi bir sayıyorum. Üç binamız yıkıldı. Hem doksan altı tanesi ayakta. Mükemmel değil mi? İşimizi yapıyoruz. Abi müteahhitler daha neler mi yapıyor? Arkadaş, aa!
Evet sayın seyirciler. Cahil Savar bir müteahhiti daha molozlaşır gibi götürdü. Diliyoruz ki hiçbir cahilin bulunmadığı, Cahil Savar'ın huzur içinde bir sahil kasabasında yaşadığı günleri de görebiliriz. Hayırlı akşamlar efendim.